Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Daha önce sizlere doğal saç bakım yağı tarifi vermiştik. Şimdi ise hamilelik, aşırı kilo alıp verme, hareketsizlik ve düzensiz beslenme ile oluşan selülit için doğal bir tarif vereceğiz. Videoya başlamadan önce hamile ve emziren bayanlar ve kronik rahatsızlığı bulunanlar ürünümüzü kullanacaksa doktora içerikleri belirterek onay aldıktan sonra kullanmalıdır. Dilerseniz yağ karışımımıza başlayalım. İlk olarak malzemelerimiz susam yağı, portakal yağı, ardıç yağı, biberiye yağı, kekik yağı ve nane yağı. Bu yağları hangi amaçla kullanacağımızı kullanırken tek tek belirteceğim. Bize ölçü için yardımcı olması için bir adet damlalık ve portakal yağını kullanmak için de bir adet tatlı kaşığı kullanacağız. Ürünümüze başlayalım. İlk olarak susam yağı. Yaklaşık yirmi mililitre. Susam yağının tamamını kullanıyoruz. Susam yağımız bizim buradaki amacı tamamıyla yağların emilimini arttırmak. Portakal yağından bir tatlı kaşığı alacağız. Portakal yağını kullanım amacı ise tamamıyla selülitlere karşı çok etkili bir yağ olması. Ardıç yağından on beş damla kadar alacağız. Ardıç yağını kullanmamızın amacı ise sıkılaştırıcı bir etkisinin bulunması. Daha sonra biberiye yağımız var. Biberiye yağımızı kullanım amacı ise dolaşım, kan dolaşımına karşı çok etkili bir yağ olması. Biberiye yağından da yine on beş damla kullandık. Ardından kekik yağımız var. Kekik yağımızın amacı ise yakıcılık hissi vermesi ve kan dolaşımını arttırması. Kekik yağından da yine on beş damla kullanacağız. Artı eksi bir damla çok olumsuz etki göstermeyecektir. Fakat yağlarımız uçucu olduğu için biraz az kullanmaya gayret gösterebiliriz. Daha sonra nane yağımız var. Nane yağımız da kan dolaşımını arttıran bir yağ. Ondan da on damla kullanmamız yeterli olacaktır.
Yağ karışımımız bu kadar. Şimdi kaşık yardımıyla karıştırabiliriz. Bu verdiğimiz oranlar dört beş günlük uygulama miktarı kadardır. Sizler yaklaşık yirmi beş otuz günlük uygulama miktarı için bu oranları beş kat arttırıp yeteri kadar karışım yapabilirsiniz. Bu karışımı spor yapmadan önce selülitli bölgeye masaj yapıp streç ile sarabilirsiniz. Bu şekilde yürüyüşe çıkabilirsiniz. Eğer yürüyüş yapmayacaksanız streç ile sarmanıza gerek yok. Selülitli bölgeye masaj yapıp yarım saat sonra yıkayabilirsiniz. Sabah akşam uygulama yapılabilir. En az yirmi sekiz gün düzenli uygulanmalı. Ürünü kullandığınız sürece günlük bir buçuk iki litre su tüketmek etkinliğini arttırır. Ürünü kullandığınız sürece spor yapmanız da selülitlerden kurtulma sürenizi kısaltacaktır. Ürünümüz bu şekilde. Daha önce de belirttiğimiz gibi içerisinde çok sayıda uçucu yağ olduğu için kronik hastalar ile hamile ve emziren bayanlar bu karışımı doktorlarına danışarak kullanmalıdır. Ayrıca bu yağlara alerjinizin olup olmayacağını da bilmeniz gerekir. Bu ürünü yaptıktan sonra, yani daha doğrusu beş kat arttırıp yüz yüz elli mililitre bir ürün yaptığınız zaman bunu spreyli bir şişeye koyarsanız kullanımı daha kolay olur. Bu ürünlerin çoğunu uygun fiyata bulabileceğiniz satış linklerimizi aşağıda bulabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve Instagram sayfamızı beğenmeyi unutmayınız.